Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Adımı göstereyim. Gözüküyor zaten. Ay, istek atacaklar atabilir. Şimdi kadromu gösteriyorum ve direkt başlayacağım. Böyle kadrom yani. Daha ne beklersiniz? Direkt maça geçelim. Şimdi oyna. Şuradan teke teke bir gidelim. Sonra karşı atağa girelim. Tamam. Rakip bulunuyor. Hadi be, bir indirelim. Hadi geç geç kadroları. Diğer kadroya tek bakacağım. Kendiminkine bakmam gerek yok zaten. O 190 yani. Kon falan var adamda. Aa, ben işimiz. Bende çok güzel oyuncular var. Şuradan arayı verirsin. Tamam mı? Şuradan pası verirsin. Buradan da şutu çekersin. Ya offside mi ya? Offside olması mükemmel. Gol yani. Yalnız uzaklaştıracak. Uzak. Ara pası var. Ya bu niye bu kadar uzun basıyor? Ha? Şuradan şutu da çek artık. Çekemedi ya. Çıldıracağım. Lan. Doğru yöne de gitmiyor. Ha, tamam şimdi oldu. Hadi bakayım. Haydi bakayım aslanlarım, göreyim size. Evet. Arayı vermiyor ya inadına. Şuradan şöylemesine bir geliyorsun. Şöyle şutunu çekiyorsun. Oyuncun tabi. Arayı veriyorsun. Ara. Ara pası. Sonra buradan şutu çekiyorsun. Oh şükür yarabbim. İlk golümüzü attık. Bir tane oyuncuyla 102 yendik. Ay 102. 102 lig bir oyuncuyla attık santrafor.
Tamam şimdi gol geliyor mu? Gol gol mü? Gol lan. Oy! Oy! Duymuyorum diyor. Rakip takıma duymuyorum diyor. Ve golü atıyor. Devam ke, devam ke. Arayı da ver. Abi şuradan bir tane daha gelirse yuh derim. Yuh! Oha! Adam dövüşüyor direkt maşallah. Çok güzel attım ama. Çok güzel. Mükemmel. Lan bunlar daha yapacak da. Lan siz atmadınız daha bile lan. Bir tane gol atamadın. Dedim işte işemez, işemez bana dedim. Devre arasına giriyoruz. Atağa geçelim buradan da bir. Dengelideymişim. Atak daha güzel oluyor. Topu direkt kapıyorum zaten ben. Bak. 1. 5 saniyede kapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bak gördünüz mü? Arayı şuradan verdim. Ma. Tövbe estağfurullah. At direkt abim. At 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 at. Sen de Steinsin mi nesin bilmiyorum. Sen değiştirme. Hayır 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 hayır. Sakın sakın sakın. Hayır. Ne değişecek oğlum? Bunlar yarıda lan. Tamam. Geldi. Hadi lan. Var ya. Çıldırtıyorsunuz. İnsanı çıldırtırsınız siz. Sonra beni çıldırtırsanız ama şöyle 90'a bir gelir şut. Gol olmaz ama. Pas ver şuradan ya. Yeter lan. Of. Pası verdin. Arayı da verdin. Hadi be. Koş lan. Koş. Oy! Bak gördüm. Gördün. Böyle golü atarım dedim. Beni sinir etmeyin. Sinir etmeyin.
DMD kimse artık izler mi bilmiyorum. YouTuber adımı koyacağım. Adımı da değiştireyim, çok uzun. Rüzgar 7 yapayım. Rüzgar 99 olalım. 102 gen. Ya da Rüzgar FIFA olabilir. FIFA videolar çekeceğim artık. Bazen Roblox da çekebilirim. Kaç saat oldu lan? Bir maç bitemedi. Bugün bir maç atacağım. Bitti ve bitecek. Bu kadar. Ya bitti. Neyse, son bir ödül varsa sizin yanınıza açayım. Hatta kutu alabilirim şu an. O yüzden sizin yanınıza açacağım. <sighs> Uykum geldi. Ödüllerimi de alayım buradan. Direkt alayım. Bunlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ben. Yani. Ay bak bunu biliyorum ama çok güzel. Bakayım. Tamam, yeni antrenman için mücevher mükemmel. Mücevheri de biliyorum. Mücevher kaç oldu? Bakalım hemen. Oy 1200. Güzel. Şimdi bir bakayım ama. Ama zaten kadroda hepsi uyuyor. Yani daha yüksek bir oyuncum da yok benim. Yani bir düz birlik slow var. O kadar. Ama daha güçlü böyle. 103'lük gen. Yani 102 gen biliyorum kendim. 103'müş gen. Tamam, şimdi ne yapacak? Mağazaya gir. 502 tane alayım. İlk önce ücretsiz açacağım hatta. Nerede? En iyi etkinlikler. Tamam. Şuradan açayım zaten. Önemsemem ben çünkü. Ne çıktı bak, böyle bir santrafor çıktı. Santrafor ben de 102 renk. Bakayım. 204. Ben bunu alacağım. Bunlar güzel oluyor. Bana burada yüzük. Bu kere burada bana yüzük geldi. O yüzden güzel bu kutu. Bismillah. 84 80 84 Casemiro. Bir tane daha açayım şuradan.
Bismillah. Hadi arkadaşlar. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve açıyorum. Bunu önemsemiyorum. Bismillah. 180 ya 84 80. Bunlar zaten önemsiz. Bunları satacağım. Geridin de şu an açamıyorum. Birazdan satarım da şimdi satmayacağım. Başka kutum var mı benim? Aa, 250'lik bir şeyim vardı benim. O bitmiş mi acaba? Bitmemişse iyidir. Çünkü gene açacağım. 250 var burada uzatmalarda. Hadi lan. Etkinliklerde yeni gelmişse o zaman olmuştur yani. Ya da ücretsiz geldi. Aa, buna yeni gelmiş. Ücretsiz yok. Ha, burada ücretsiz. Aa, karşı. Ha, burada Bismillah demem gerek. Yoktu da. Tersten geç bunu satayım. Bu nasıl? Bu oyuncu, bu kaleci işe satayım ya. Satarım. Kaleci miydi lan o? GK yazıyordu ama. Ha tamam. Şimdi bundan alıyorum. Bismillah, hadi bakalım. Haydi. Ay. 103'lük alayım. Ama takas da edilmiyor ki. Takas edeyim yani. Ya da satayım. Satılıyorsa. Sana da alayım bak. Ya. Burada ama 160 yazıyor, olabiliyorum. Yok, kalmıyormuş. Tamam, şimdi kadroyu belki yükseltebileceğim mi diye bakacağım. CM var mı? Yok. Tamam, şimdi bakalım. Diziliş yeni geldi. Bu. Bu değil mi? Bu. Ha, bu. Herhalde. MF. Hemen şu ayak, sağ ayak falan filan bu. Bu. Tamam. Yo, bu önceden vardı zaten. Lan hangisi açıldı? Daha yeni mi açıldı? Bu muydu? M, D, M, O, M, O oluyor da. M, O olmuyor. Hadi Tamam. Aa, MDO'ymuş lan. Oyuncu. Tam aynı gene oldu. Diyebilirsek bir tane oyuncum yüksek değil, o da bu. Tamam, gene de stoperler çok güzel. 107'lik çok güzel. Hey, santrafor'u değiştiririm. Bu ne? Meo. Nereye kullanacağız? Tamam. Hepinize görüşürüz diyecektim. Bir şey aklıma geldi. Diğer takımı yükselteyim. Tamam, bu böyle dursun. Bakayım uyuyor mu? Aa, böyle de güzelmiş. Ha. Böyle yapayım. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.